Evet değerli e, Facebook sayfamızı takip eden değerli izleyicilerimiz, değerli sosyal medya kullanıcılarımız, Profesör Doktor hocamız İbrahim Saraçoğlu ile beraberiz. Kendisini ekranda göreceksiniz. Benim sadece sesimi duyacaksınız. Zaten sesimle ben sizin sorularınızı yönelteceğim. Ama öncesinde bizim de mutlaka söyleyeceğimiz şeyler olacak. Hocamızın size iletecekleri olacak. Sizler de alta yorum kısmına sorularınızı, görüşlerinizi, e, hocamıza e, dair merak ettiklerinizi yöneltebilirsiniz. Süremiz kısıtlı ama elimizden geldiğince e, sorularınızı cevaplama gayreti içerisinde olacağız. Hocam e, şuradan başlasak iyi olur herhalde. Biz interneti dolaştığımızda, televizyonda uydudan herhangi bir televizyon kanalını tıkladığımızda karşımıza sürekli şöyle bir şey çıkıyor. Sizin bir fotoğrafınız, size ait herhangi bir görsel ve e, sizin ürünlerinizi sattığını iddia eden bir takım e, ah buyurun kalpazan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Ama öyle tahmin ediyorum ki siz bu durumdan son derece müzdaripsiniz, rahatsızsınız.
Evet.
Çünkü sizin anlattıklarınızın, çalışmalarınızın dışında başka bir çalışma, e, hatta çalışma bile değil belki, var ve insanlar bu ürünleri satıyorlar. Kısacası maalesef e, bu sistemin de bir korsanı gelişmiş durumda. Buradan başlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet, zaten bütün sorun burada. Yani televizyonda yaptığım programların görüntüsünü alıp işte orada ben konuşuyorum ve konuşurken önerdiğim bir bitkinin hemen ya kremini ya losyonunu veya bir şeyi yan taraftan veriyorlar. Sanki bu benim ürünümmüş gibi. Hiç alakası yok böyle bir şeyin. Şimdi e, bir de şu var. Bakın e, programlarda ben bazı bitkileri bazı rahatsızlıklara karşı destekleyici olarak öneriyorum. Fakat e, işte gittiklerinde aradıklarında e, doğru bitkiyi bulamıyorlar. Tüm bunlar e, bizim e, artık kendi mağazalarımızı açma e, ihtiyacını doğurdu. Çünkü ben bu işin ticari tarafını hiçbir zaman düşünmedim. doksan beş yılından beri, yani bin dokuz yüz doksan beşten beri ben televizyonlarda bitkiler üzerine ve insan sağlığı üzerine program yapıyorum. Ama ne zaman ki bu uydu kanalları ve yanlış bitkilerin pazarlanması, bu ya bu işe bize el atalım. Çünkü talep de zaten değerli izleyicilerimizden geldi. Yani hocam siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diye. Biz de olur. Kendi mağazalarımızı açtık. Yani Profesör Saraçoğlu tabelasını koyarak bu ürünler tamamen Profesör Saraçoğlu yöntemlerine göre seçilen e, bitkilerdir veya bitkilerden edilmiş, elde edilmiş ürünlerdir. Dolayısıyla böyle bir yanlışlığı ve ticari işte kalpazanlığı ortadan kaldırmak, insanlarımızın doğru ürünlere e, ulaşabilmesi amacıyla bunlar yapıldı. Yani bugün Türkiye genelinde yaklaşık olarak yirmi bir tane Profesör Saraçoğlu tabelalı mağazalarımız var. E, burada kendi ürünlerimizi e, işte insanlığın hizmetine sunuyoruz. İşte Malatya'da, Gaziantep'te, Adana'da, Mersin'de, İstanbul'da birçok yerde Bağdat Caddesi'nden e, tutun Üsküdar'a kadar. Yani bu şeyleri görebiliyorsunuz, mağazalarımızı. Edirne'de var. İşte ne bileyim ben, Çanakkale'de çok yakında açılıyor. Bunlar bu şekilde halkımıza hizmet amaçlı e, sunulan mağazalardır. Evet, ürün satıyorum. Çünkü bunun gerekçesini de ben değerli izleyicilerimize açıklamış oldum. Yani sebebi budur.
Yani şunu bir söyleyelim, e, sesle ilgili bir problem varsa da lütfen e, değerli izleyicilerimize rica edelim yazsınlar. E, bir kez daha tekrar edelim, belki olmadı hocamızdan da yineleriz sesle ilgili bir problem varsa şayet. Şimdi e, çok sayıda yayına maruz kalıyor izleyicilerimiz e, veya işte zaman zaman internet sitelerinde sizin görseliniz kullanarak sanki İbrahim Saraçoğlu böyle bir tavsiyede bulunuyormuş gibi aslı astarı olmayan, belki sağlığa faydadan çok zarar getirebilecek bir takım ürünlere rağbet etmeniz isteniyor. Oysa hocamız da e, hiç böyle bir çalışma içerisinde değil. Belki bunu çok sayıda hukuki mücadelesini de veriyorsunuz değil mi hocam? Yorulmuşsunuzdur belki.
Evet, yani inanır mısınız? kırkın üzerinde savcılığa şikayetimiz oldu. Yani bunların durdurulması, bunların yakalanması ve kanun karşısına çıkartılması için. Yani gel gelelim bu insanlar durdurak bilmiyorlar ve insanları kandırıyorlar. Sonra bu insanlar bir şekilde e, doğru adresi internet sitesinden girip işte bize ulaşıyorlar iletişim kanallarımızdan. İşte hocam biz bu ürün sizin zannettik. Yani bakın bana ait olan bir ürünün üstünde Profesör Saraçoğlu diye mutlaka bu marka, ki tescilli bir markadır, e, yazılı olması lazım. Aksi takdirde almayın ve bunları geri gönderin.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani e, ürünlerin üzerindeki lisansiyeye mutlaka dikkat ediniz. E, oradaki emek ve çalışma ve özellikle tabii sizin sağlığınıza hitap eden bir ürünse e, amacına ulaşması en büyük e, dileği hocamızın da. Mesela güzel bir mesaj geldi.
Hı hı.
İzmir Alsancak'ta sizin mağazanızı ziyaret eden bir hasta varmış. O yazdı aşağıdan. Yurt dışında mağazanız var mı diye sordular hocam.
Hı hı.
Var mıdır?
Yurt dışında yakında açılacak. Yani şu an Yok. İşte bütün bunlar bir program halinde e, yayınlanacak. Arda Arda soru sormuş. Hocam çocuklarda iştah açıcı ne yapabilir? Bak.
Neler geliyor hocam aşağıdan? Bayağı <laughs> yine tavsiye istiyorlar.
Evet. Şimdi bu arada ben bu değerli izleyicilerimize e, şunu söyleyeyim. Çocuklarınızın iştahı kapalıysa, bakın yapacağınız şey, e, bunu kendiniz evinizde de hazırlayabilirsiniz. Çocuğunuzla beraber ona bir şeyler anlatarak gel mutfakta bak senle ne yapacağız filan diyerek e, veyahut da bizim şiraz üzümü ekstremiz var. Şiraz üzümü ekstresi. Bunu kullanabilirler. Ama taze taze yaş üzüm alacaksınız. Taze yaş üzüm böyle on beş yirmi tane çekirdekli olması lazım. Bunu robotun içine atacaksınız, taze yaş üzümü, ve bunu e, robottan geçireceksiniz. O cıvık bir su haline gelecektir. Günde iki defa bunu tüketecek. Evelallah bakın nasıl e, iştahı açılmaya başlayacak çocuğunuzun.
E, hocam tabii o soruları cevaplayacağız ama son olarak şunu söyleyeyim değerli izleyicilerimize de. E, eğer şimdi az sonra sizin sorduğunuz sorulara göre hocamızdan tavsiyeler alacağız. O tavsiyelerle alakalı ürünleri alabileceğiniz belli noktalar var. Unutmayın. Hocamız size hizmeti yaygınlaştırmak için bir internet sitesinden de e, bahsediyoruz. E, w w w nokta prof saraçoğlu nokta com adresinden eğer hocamızın tavsiyelerine kulak asıp bir ürün almak isterseniz tek bir adresiniz var. prof saraçoğlu nokta com. Ama onun dışında hocamız da söyledi. Yurt içinde ve inşallah çok yakında yurt dışında Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli noktalarından mağazalara giderek oradan da, mağaza mı demek lazım hocam? Yanlış bir ifadede de bulunmak istemiyorum ama mağazalardan e, o ürünleri alabilirsiniz.
Evet.
Tavsiyeleri kulak asabilirsiniz. Diyelim ki başka sorularınız var. Biz bu canlı yayınları sıklıkla yapacağız ama bize gün içerisinde ulaşmak istiyorsanız bir de çağrı merkezimiz var. Ben şimdi bir kez söylüyorum. Az sonra tekrar edeceğim yayın bittiğinde not alamamışlar için. sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi bir sıfır bir altmış bir, sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi bir sıfır bir altmış bir, bunu unutmayınız efendim. Hocamıza şimdi sorularınızı, e, bayağı soru geldi. Aradan seçerek elbette alacağız. İnci Evrensel demiş ki hocam kurdasan hastalığı var mı önerirsiniz? Kurdeşen herhalde olsa gerek.
Kurdeşen. Evet. Kurdeşen için, bakın bunun için e, biraz önce de Kaan Bey söyledi. Yani e, prof saracoğlu nokta com internet sitemizde bunlarla ilgili birçok şey e, bilgi bulabileceksiniz. Şimdi e, yağ yaktıran kür soruyorlar.
Hı hı.
Zayıflatan kür. Bakın yani bugün hiçbir bitkiyi kullanarak e, Zayıflarım demek doğru bir şey değil. Ancak sizi uzun müddet tok tutacak olan bir kür önerebilirim. Yani açlıkla mücadele etmeyeceksiniz, strese girmeyeceksiniz. Bunu uyguladığınız takdirde uzun salınımlı tokluk duygusu gelişecek. Burada üç tane malzeme var. Kuşburnu, ıhlamur, bir de altın otu. Yani e, burada yapacağınız şey yarım litre suyun içine e, iki tutam e, ıhlamur, işte yaklaşık olarak tane tanedir e, kuşburnu. Onu havanda çok hafif çatlatacaksınız kuşburnunu. İşte on beş, on altı, on yedi tane kuşburnu çatlattığınız, bunu kaynayan suyun içine atıyorsunuz ıhlamur. Böyle de bir tutam kadar da sarı çiçeği olan altın otu vardır. Onu ilave ediyorsunuz. Ee, ve bunu yaklaşık yedi sekiz dakika kaynatacaksınız. Ne olur? Bunu daha sonra ılımaya bırakacaksınız. Ilıdıktan sonra süzüp gün içerisinde bunun e, suyunu içeceksiniz. Şimdi diyelim ki sabah kahvaltısını yaptınız. Bir saat sonra bunu hazırladınız. Evet, bundan yarım bardak içersiniz. Bir saat sonra tekrar yarım bardak içersiniz. Ve böylece sizi uzun müddet tok tutacaktır. Tokluk duygusunu veren leptin hormonudur. Leptin hormonu salgılandığı müddetçe midede bu nedir? Siz toksunuz demektir. İşte bu şekilde açlık hissetmeden uzun müddet tok kaldığınız için bu defa vücut enerjiyi, enerjiye ihtiyacı var. Yemek yemiyorsunuz. O zaman ne yapıyor? Yağ depolarınızdaki yağı yakmaya başlıyor. Bu şekilde zayıflayabilirsiniz. Bu da size ayda bir buçuk iki kilo çok rahatlıkla kilo verdirecektir ve sağlıklı bir kilo verdirecektir.
Evet, yani çok sayıda mesaj geliyor. Necla Hanım, Cennet Hanım, Dilber Hanım, Nurcan Hanım, hepinize çok teşekkür ediyoruz. E, bu arada sadece hocamızı tabii ara ara sizlerle buluşturacağız ama canlı destek hattımız var. Yani bugün sitemize girdiğinizde w w w nokta prof saraçoğlu nokta com'a girdiğinizde oradan da sorularınıza yanıt alabilirsiniz, siparişlerinizi verebilirsiniz. E, onu bir hatırlatalım. Buradan son iki soru almaya gayret edelim. Hocamızın değerli vaktini daha fazla almadan o iki soru, mesela Meral Hanım sizin sorunuzu cevap vermiş olduk. E, zayıflatan kur, tabii hocamız anlattı onu. E, kürün ne demek olduğunu, zayıflama diye bir şeyin olmadığını ama bir metabolizmayı hızlandırmak için böyle bir çalışma yapılabileceğini söyledi. Gözde Hanım da diyor ki kızım astım, bronşit, ağzının kenarları ve gözlerim, gözlerin altı mor, ne yapabilirim? Hocam önerdiğiniz astım doktoru var mı diye böyle bir soru gelmiş ama herhalde doktor önerisinden ziyade.
Evet. Şimdi şöyle, bakın şikayetiniz ne olursa olsun, Bu şikayetinize karşı teşhisi koyacak olan mutlak surette bir tıp doktorudur. Tıp doktoru teşhis koyduktan sonra evelallah e, önerdiği ilaçlar varsa tabii ki kullanacaksınız. Ama e, burada destekleyici olarak önerdiğimiz ürünlerde mükemmel bir takviye oluşturacaktır. Şimdi astım bronşit için zannediyorum orada e, soru yönelttiler.
Hı hı.
Bakın burada e, yapılacak olan şey bir defa çocuklardaki astım için, yetişkinler için de, yani bana sorsanız dünyanın en sağlıklı pekmezi hangisidir diye ben keçi boynuzu pekmezi derim. Özellikle soğuk pres olması lazım. Sabah, öğle, akşam birer tatlı kaşığı alabilirsiniz. Öğlen eğer çalışıyorsanız, iştesiniz, o zaman sabah akşam birer yemek kaşığı alabilirsiniz. Bu astıma karşı e, özellikle çocuklarda. Bir de astımda da e, balgam sökülmesi lazım. Taze tere tüketeceksiniz. Yani yedi sekiz yaprak saplarıyla beraber taze tere tüketilmesi. Şimdi e, diş eti e, evet, evet, diş eti iltihaplanması günümüzde çok fazla.
Diş eti sorulmuş, evet. Çok sık geliyor üstelik yani, görüyorum.
<clears throat> Özellikle bakın B on iki vitamini eksikliği diş eti iltihaplanması yaptırır. Başka e, bu implant yaptırmış olanlarda diş eti iltihaplanması çok sık görülür. Bir de bağışıklık sistemi zayıflamış olanlarda e, ne oluyor? E, diş eti iltihaplanması da beraberinde geliyor veya ağızda aftlar çıkıyor. Bakın diş eti iltihaplanmasına karşı mucize bir formüldür. Nar suyu. Bildiğimiz nar suyu, taze sıkılmış nar suyu, işte şu e, küçük cam bardaklarda kahvecilerin e, verdiği cam bardaklar var ya çay için, onun dolusu.
Hı hı.
Bundan bir yudum ağzınıza alacaksınız ve diş etlerinizin üzerinde dilinizle gezdireceksiniz. Sonra bunu tükürebilirsiniz veya yutabilirsiniz. Bunu saat başı yapın, bir yudum ağzınıza alarak dolu dolu bekletin. O iltihabı nasıl emdiğini hayretle göreceksiniz. Şimdi e, hatta şöyle yapalım e, Kaan Bey, bugün salı, yani salı günleri öğleden sonra ben e, Facebook'ta eğer yeteri talep varsa, ki görüyorum sürekli, evet, e, soru geliyor.
Hı hı. Talepten, evet, talep fazlası var hocam şu an.
O zaman biz e, şey yapalım, bu salı günleri Allah nasip ederse e, Belli saatlerde e, böyle bir e, sunum yapalım. Değerli izleyicilerimizin sorunu, e, sorularını dinleyelim. İlmimizin yettiği kadar cevap vermeye çalışalım.
E, duyduğunuz değerli izleyiciler, dinleyiciler, e, hocamız e, önümüz ilgiden de çok memnun kaldığımızı söyleyelim. Önümüzdeki haftada yine e, aynı gün benzer saatlerde, yakın saatlerde ki Facebook sayfamızı lütfen takip ediniz. Oradan sıklıkla e, duyurularımız olacak. Takip edebilirsiniz yayınlarımızı da. Yayınlarımızın tekrarını da gün içerisinde Facebook sayfamızda arkadaşlar yükleyecekler. Kaçıranlar, ucundan yetişenler, bir e, hastalıkla alakalı hocamızın fikrini kaçıranlar için de oradan tekrar e, paylaşacağımızı söyleyelim. Ben son bir hatırlatma yapayım. E, prof saraçoğlu nokta com internet sitemizden de canlı destek alabilirsiniz. Bu birinci söyleyeceğimiz şey. Tüm sorularınız için alttan bir e, izleyici sormuş. E, çağrı merkezi numarasını tekrar eder misiniz diye. İyi lütfen yazınız. sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi bir sıfır bir altmış bir iki yüz yirmi bir sıfır bir altmış birden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda e, müzdarip olduğumuz bir konuyu başta söylemiştik, tekrar edelim. E, hocamızın söylemediği, internet sitemizde yazmayan, e, şubelerimizde bugün yurdun dört bir tarafında, çok yakında yurt dışında yer alacak şubelerimizde yer almayan ürünlerin e, hocamızla, hocamızın ismiyle, hocamızın ilmiyle bir alakası yoktur. Onu bir kez daha hatırlatalım. Son söz için hocamıza dönelim. Belki bu konuyla alakalı son bir cümle söylemek ister.
Evet, yani beni en çok üzen şey e, güvenerek bizi dinliyorlar. Sonra bu uydu kanallarında işte bu tür yanlış ürünleri alıyor. Vatandaş hem maddi olarak hem de sağlık açısından da zarar görmüş oluyor. Lütfen vatandaşlık vazifenizi yerine getirin. Ben bunları nasıl şikayet ediyorsam siz de o ürünle beraber savcılığa lütfen şikayet edin. Diğer insanları da e, koruma adına e, yani bir dakika, B T H C G hormonum yüksek çıkıyor. E, ne yapabilirim diyor. Bakın, bütün bayanlar için hormon dengeleyici, özellikle gonadotropin hormonlar, F S H hormonu, L H hormonu, estradiol yani prolaktin hormonu yüksek seyrediyorsa testere dişli aslan pençesi günde iki defa, yani bir tutam alacaklar, beş altı gram, bir bardak suda bunu beş altı yedi dakikaya kadar çıkabilirler. Kısık ateşte kaynatacaklar ve e, ne yapacaklar? Ilıdıktan sonra bunu içecekler. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra.
Tiroid e, ama en az bir, bir buçuk iki ay bunu kullanmaları lazım. Prolaktin hormonu yüksek olduğu için hamile kalamayan e, anne adayları var. Veya e, çocuk sahibi olmak istemiyorlar, yeteri kadar çocukları var. Ama prolaktin hormonu bu defa göğüsten süt gelmesine neden oluyor. İşte bunun için yapılacak olan şey testere dişli aslan pençesi çayını içmektir.
Ee, son bir soru, tiroidi alalım isterseniz hocam. Çünkü çok sık geldi.
Tiroide ne yarar diyor. Bakın unutmayın değerli izleyicilerimiz, şunu unutmasınlar. Hipotiroid veya hipertiroid, yani tiroidiniz hızlı da çalışsa, yavaş da çalışsa taze dereotu. Bunu unutmayın. Evelallah yani düşükse mesela T S H hormonu normal değerin altındaysa normal seviyeye çıkartır.
Dengeliyor yani.
Yüksek seyrediyorsa normal seviyesine indirir. Ve dereotu o kadar etkilidir ki yani biz binlerce insandan teşekkür alıyoruz, dua alıyoruz. Tiroidde nodüller var ise bu nodülleri de yok eder. Ne yapacaksınız? Sabah, öğle, akşam alışkanlık haline getireceksiniz. Yani e, dereotu tüketmeyi, taze dereotu. İşte bazı kimseler ya hocam bu deterjan gibi kokuyor filan diyorlar. O zaman yapacağınız şey bir kaşık, iki kaşık yoğurtla bunu karıştırıp tüketebilirsiniz. Evelallah yani tiroid hormonlarını dengeleyicidir. Hızlı veya yavaş çalışmasında. Ayrıca taze tere, mesela tere tohumu da tiroid için oldukça etkilidir, onu söyleyeyim. Ama nodülleriniz varsa en az iki buçuk üç ay düzenli olarak dereotunu tüketeceksiniz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ee, sorular çok fazlaydı ama tabii ki bir kısmını yanıtlayabildik. Geri kalan her şey için prof saraçoğlu nokta com'da canlı destek hattında arkadaşlar sizi bekliyor olacak. Sıklıkla Facebook üzerinden canlı yayında hocamız sorularınızı yanıtlayacak. Bilginize sunuyoruz. Hepinize sevgiler, iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.